Burası 500 senelik bir köy. Daha önce buraları çok çamurdu. Çamurdan geçilmiyordu. Ulaşım desen ona keza. Bahçeşehir Bahçeşehir değildi. Babalar burada doğdu büyüdü. Atalarımız burada doğdu büyüdü hepsi. Şimdi belediyemizden çok memnunuz. Allah razı olsun belediye başkanımızdan, Yasin Bey'den. Bahçeşehir, Başakşehir, ben dedemle ava giderdim. Oraları hep çamurdu. Çamurdan geçilmezdi. Her çeşit hayvan vardı orada. Öyle hatırlıyoruz biz buralarını. Şimdi şehirleştik artık, modernleştik artık. Ulaşımdan yana çok hiç sıkıntımız yok. Ulaşım çok iyi. Eskiden biz ulaşım, araç yoktu. İnan saatlerce bekliyorduk Adımköy'den araç gelsin de bir şeye çıkalım, çarşıya çıkalım veya hani çarşının göbeğine çıkalım ki hastanelere ulaşalım. Ama şimdi hastanelere ulaşmak çok kolay. Ulaşımda sıkıntımız yok. Çocukluğumuzda burası saz kulübeydi. Herkesin evinin önünde ateş yanardı, ne bileyim komşular çıkardık hep beraber otururduk, çay demlerdik. Eski hayata döndüğü zaman eski şeylere göre daha güzeldik, daha iyiydik. Çocuklarımız, gençlerimiz çok çok iyi. Ne iyi? Hepsi fabrikalarda. Çok iyi. Belediyemiz işçi alımında bize yardımcı oluyor her konuda. Buradan belediyemize biz ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Belediye bize çok yakın. Belediyemiz gerçekten de bize çok yakın. Ben Başakşehir'i çocukluğumda hatırlıyorum. Başakşehir Fundalık bir yerdi. Orada askeriye vardı. Öyle hatırlıyorum. Askeriyeden başka bir şey yoktu. Biz orayı dedemle ava giderdik. Haftada 2 sefer, 3 sefer oraya giderdik. At arabasında. At arabasında giderdik. At arabasında dönerdik. Yani Oştere desen burada saz kulübeler zaten kimsede yüksek bina yoktu. Modern bina yoktu. Saz kulübelerde oturuyorduk biz. Ya en büyük eksikliği ulaşımdı bizim için. Ulaşım hastaneler yakına geldi. Şimdi bir hastaneye gitmek için buradan Samatya'ya gidiyorduk biz. İnan ben bazı ilaç almaya gidiyordum, akşamdan gidiyordum. Şimdi çok çok iyiyiz. Şimdi gidiyorsun eczaneden ilacını alabiliyorsun. Şimdi hastaneler bize yakın. İltibata da geçiyoruz. Geçebiliyoruz, o şansımız var. Hani kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz. Şimdi dediği gibi burada marketler çoğaldı. Çarşıya indiği zaman aha çarşı göbeğimizde. Bahçekent'in orası çarşı şimdi. Gençler çoğu fabrikalarda.
Gel orada durmadan bana oturacak.
Sigortalı çocuklarımız. Yani işsiz kalmıyor. Çocuklarımız çok iyi.
Parkı markı mesela çocuklar için.
Çocuklarımız için parkı yaptırdık. Çok çok iyi oldu. Daha önce yukarı gidiyordular. Gerçekten o zaman biz tedirgindik. Çocuklarımız için tedirgindik. Sağdan soldan duyuyoruz. Çocuk kaçırıyorlar, bilmem ne oluyor. Gerçekten de şimdi başkanımızdan bunu da yaptı zaten. Bunu da açtı bize. Çok çok Allah razı olsun diyorum yani. Çocuklarımız en az gözümüzün önünde şimdi. Millet bahçesi ayrı, orası ayrı bir devlet. Çok güzel bir yer. Çok güzel orası. Ben gidince orası içim açılıyor. Ben Şamlar Gölü'ne gidiyorum.
Çoluk çocuk bazı katılıyoruz. Komşularımızla gidiyoruz. Orada çok güzel piknik yapıyoruz. Ne bileyim ben hani doğayı seven bir insanım. Doğayı hassas, çok da seviyorum doğayı. Balık tutmasını seviyorum. Benim balık hobim. Ben göle gitmesem zaten bir hafta kaçmasam ikinci hafta mutlaka hastalanır. Onun için gölü seviyorum.